Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere başlıktan zaten görmüşsünüzdür. He- Ekşi Sözlük'te Harry Potter hakkında yazılanlara bakacağız ve hangi tarihlerde yazıldığına bakacağız. Her şey yazıyor zaten burada. O zaman başlayalım. Harry Potter. Gariban bir İngiliz ev kadınının parasızlıktan kafayı sıyırmamak için geyiğine kaleme aldığı ve tüm dünyaya had safhada satmaya başlayan bir tür çocuk romanı Harry Potter the... Yani bu öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İngilizce kelimelerde biraz telaffuzlarım yanlış olduysa öncelikle sizlerden ee, sonra neyse devam edelim. İngiltere'de çocuklar ayıla bayıla okuyunca anne babaların önce çocuklarımız bir şeyler okuyor, okuyor yaşasın diye sevindikleri, sonra dizinin diğer kitapları çıkı, çıkıp fazla popüler olması ve hiçbir bölümde bunun hiç her şeye sokan, hani burnunu her şeye sokan Harry'nin başına bir şey gelmemesi üzerine Harry Potter şeytan mı? Ne alaka arkadaşım? Bakın e, bu kitaplar hani bilim kurguya giriyor. Hani bunlar bilim kurguya giriyor. Bu tarz şeyler düşünmeler gerçekten yanlış olmuş. Hani tamam başlarda çocuklarının e, hani şey okuması, kitap okuması falan çok güzel. Ben de okuyorum. Ben de bayağı izledim. İlk önce hatta ben izleyerek oku, yani izledikten sonra hani filmi sürekli izleyip bitirdikten sonra okumaya başlayan hani kitaplarını okudum. Keşke diyorum ki hani kitap filmini izlemeden önce kitaplarını okusaydım. Hani ilk önce kitapları öne çıksaydı ama günümüzde dijital çağ olduğu için bu benim yorumum. Günümüzde dijital çağ olduğu için hani öncelik sanırım hani öne çıkan filmler oldu. Ben de filmlerle tanıdım bu arada Harry Potter'ı. Hani filmini, serisini. Gerçekten bayağı hani uğraşılmış ve hani bana göre e, en vizyonlu ve hani hani bu kişiden kişiye de değişir ama e, en iyi yapılmış şeylerden bir tanesi. Nasıl denir ona? Hani her şey gerçekten yapılmış. Hani bir gittiğinizde şu an hani Harry Potter'ın çekildiği stüdyoya gittiğinizde hani bu şu an halka açık, hatta yakın zamanlarda Monsieur Taha da gitti. Ee, işte hani oraya gittiğinizde ne olduğunu anlarsınız. Gerçekten ne kadar uğraşıldığını vesaire anlayacağınızı düşünüyorum. Gibi saçma soruları gündeme getirdikleri. Bütün bunların sonunda da ne olursa olsun yeter ki bir şeyler okusun deyip içlerini rahatlattıkları, rahatlattıkları çocuk romanları dizisi. Hani sanırım halk burada şey düşünmüş. Çocuklarımız bir şey okuyor. Sonra bu popüler olunca da şeytan mı sorusu çıkıyor. Çok saçma bir soru. Zaten burada da belirtmiş. Şeytan mı sorusu gibi gündeme getirmişler işte. Ama e, en sonunda kendilerini avutmak için, vicdanlarını rahatlatmak için şey demişler. Ne olursa olsun yeter ki bir şeyler okusun çocuklar deyip vicdanlarını rahatlatmak gibi bir şey olmuş. Geçelim. Bunu da iki bin yılında yazmışlar.
Harry'nin annesiyle babası büyücüdür ve Harry çok küçükken fena bir büyücü olan Voldemort tarafından öldürürler. Annesi babası Voldemort tarafından öldürüyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Filmi izlemediyseniz eğer şu dakikadan sonra, hatta önceki söylediğimden <laughs> sonra, e, izlememeye başlayın. Çünkü bu okuyacağım şeyler içerisinde spoilerlar da yiyebilirsiniz ve hani izle, izleyeceğiniz şeyler kaldı. Hani aşağıda açabilirsem Discord sunucusuna bakacağım. Discord sunucusundan da genel kısmından bana istediğiniz yorumları atabilirsiniz. Orası daha iyi olacağını düşünüyorum ve istediğiniz konuşulabilecek, e, diziler, hani Ekşi Sözlük'te yazılmış dizileri hani ya da filmleri istiyorum. Yabancı, yabancısız hiç fark etmez. Yazabilirsiniz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Burada sizlerle birlikte konuşalım istiyorum. Ee, nerede kalmıştık? Öldürürler. Evet. Voldemort Harry'yi de öldürmeye çalışsa da başaramaz ve bu olay bütün büyücülük aleminde bir efsane olur. Evet. Çünkü bu, e, Voldemort hani Harry'nin annesi yani Lily ve James Potter'ın hani öldürdüğünde kara bir büyüyle öldürüyor ve çok güçlü bir büyü. Kendi ürettiği bir büyüydü sanırım. Tam hatırlamıyorum. E, yanlış bilgi de vermek istemem. Yani devam edelim. Ee, zavallı küçük Harry hayatının sekiz on yılını gayet normal bir İngiliz ailesi olan teyzesi, eniştesi ve şişko salak kuzenine geçirir. Gerçekten normal değil, burada hani fazla şey yapmışlar. Normal değiller bence. Bir aile, İngiliz bir aile. Hani İngiliz olup olmaması pek ilgilendirmiyor ama bir aile e, böyle olmamalı. Gerçekten Harry'e çok eziyet ediyorlar. Hani biraz empati yapmak lazım. Her neyse devam edelim. Ve sonunda bir gün Hogwarts okulundan bir mektup, çağrı mektubu geliyor ve hayatında yeni bir sayfa açılıyor. Evet. Hatta izlemeyenler gelip izleyebilir. Hani ben onları okuduğumda direkt kafamda canlanıyor çünkü. İlgi, diğerine geçelim. Bu da önceki okuduğumda, daha yeni okuduğumda iki bin yılında yazılmış. Bu arada bütün okuduklarım büyük ihtimalle iki bin yılında. iki bin ve iki bin yirmi bir, iki bin bir yılında. Ee, ilginçtir ki birinci kitabın Harry Potter, e, işte bir şey bir şey versiyonu mevcuttur. Bir ara beşinci kitabının yazılıyor olduğu söylentisi olsa da sadece dördüncü kitap üzerine bir düzenleme söz konusudur demişler. O zamanlarda tabii bir şey belli değildi. O, tabii keşke şunu diyorum ben. Harry Potter, e, günümüzde çıksaydı nasıl olur? Ama şöyle bir şey de var. Şimdi iki binli yıllara baktığımızda, o zamanki çıkan bilim kurgu filmlerine baktığımızda gerçekten Harry Potter'ın, e, hem yazarı hem yönetmeni hem de işte gerekli makyajıdır, makyaj, hani make-up'ları vesaire her şeyi A'dan Z'ye o kadar iyi çalışılmış, o kadar iyi tasarlanmış ki, o kadar iyi tasarlanmış ki her şeye bakmamız lazım. Hani sadece bu böyledir, bu böyledir dememek lazım. Hani ön yargıyla yaklaşmamak lazım. Kimi diyor ki işte benim çevremde de var bu. Kimi diyor ki çıkıp şey diyor hemen hani, e, ilk iki dakikasını izledim, işte sıkıldım, çıktım. E, devamını da izle. Hani belki Felsefe Taşı seni biraz sıkabilir ama sonra işte Sırlar Odası, işte onların devamını da izlesen sen sıkılmayacaksın. Belki hani fanı bile olacaksın. Hani biraz ön yargıyla yaklaşanlar da var bu olaya. Yeni bölümlük bir seri olarak da düşünülmüş kitaplar şu ana kadar yazılmış olan ilk dördü Harry'nin Büyücülük Okulu Hogwarts'taki dört yılından bahseder. Evet. Bu da, bunların hepsi iki bin. Hani günümüze bakalım. Biraz filtre yapalım şuradan. Her yerinden izlediğimizde sanki vahşi bir dünya yaşamından birkaç saatliğine soyutlanıp farklı bir evrende, evrendeymişim gibi hissediyorum. Bu soğuk havayı ve uzaktan eğitim fırsatını bilip e, aa, iki bin yirmi iki yılında yazılmış bunlar. Günümüzde yazmışlar bunları. Ee, hissediyorum. Bu soğuk havayı ve uzaktan eğitim fırsat bilip bugünden yeniden izleyeceğim. Gerçekten ben de uzaktan eğitimde bu Harry Potter serisini gerçekten sürekli bitirdim. Sürekli hani yarı yarıya bakın şöyle bir şey var. Ne kadar izlerseniz izleyin ama şey olmuyor. Yani hiçbir zaman olmuyor bu. Hani hepsini ezbere biliyorum yok. Hani aklınızda hani oluyor. İzlediğinizde hatırlıyorsunuz onu. Ama bir anda anlatmaya başladığınızda gelir ama hepsi gelmez. Ufak tefek o kadar ufak detaylar var ki. Hani atıyorum hangi sahne, hangi nerede oldu. O kadar ufak detaylar var ki siz onları ne kadar izlerseniz izleyin. Bir şeyler gene çıkıyor yani hatırlamadıklarınız çıkıyor ortaya diyeyim. Filmi on beş yaşındayken çocuk filmi diye izlemiştim. otuz altı yaşındayım, gene izlemeye başladım. Bu ben olacağım büyük ihtimal. Ee, çocukken kitapları okumuştum. Daha sonra filmini seyredip daha ama çoğu seride olduğu için kitabı daha başarılı. Gerçekten öyle. Çünkü sadece Harry Potter için konuşmuyorum. Hani normal günümüzdeki diziler olsun, filmler olsun. Filmden kitaba geçmiş olanlar olsun. Hani pardon, kitaptan filme geçmiş olan bütün diziler, filmler senaryo olduğu için bazı yerlerde abartılıyor. Bazı yerlerde gerçekten olmaması gereken şeyler yapılıyor. Tabii ki hani o filmi güzelleştiriyor mu? Tabii ki şu da var. Hani filmin seyredişini seyretmesi için, hani filmin ilerlemesi için gereken şeyler bunlar. Bunları düşünebiliriz. Hani bunlar da gerekli şeyler ama bir filmi anlatacaksan filmler var.
Ve birçok hani film kitabı.
Bunları aşağılamak için söylemiyorum. Sadece hani gerçeğinden hani senaryo olduğu için farklılaştırıyor. Bunu söylemek istiyorum sadece. Ee, karakter ta- tasviri başarılı. Baştan hatalı.
Doğduğundan itibaren akraba evinde fazlalık muamelesi görüp köpek gibi davranılan, anne baba sevgisi olmayan büyüyen Harry nasıl iyi sevgi dolu, düzgün, dürüst, şefkatli biri olur? Mümkün değil. Ya bakın, hani bu ben yorumlarımı söylüyorum. Hani biraz hani aksini söylüyor gibi olacağım ama e, olmuyorsunuz. Çünkü şöyle düşünenler var. Büyük ihtimal Harry de onlardan biri, öyle de oldu bence. Ee, onlar eziyet gör yani onlar eziyet gösteriyor. O diyor ki ben böyle biri olmayacağım. Hani inadım inat, hani ters düşmüşler. Ama hani şey de olabilirdi. Ee, Voldemort e, Lily ve James Potter'ı öldürmeseydi Harry'nin hayatı çok farklı olabilirdi. Direkt okulda başlayıp daha farklı olabilirdi hayatı. Belki film o, yani zaten filmin amacı o, <laughs> anlatabiliyor muyum? Direkt amaç o. Voldemort'la Harry'nin karşı karşıya gelmesi. Harry e, Voldemort'u evlatlık verilip pekala koruma büyüsü yapılabilirdi. Sahi Lily gibi dört dörtlük bir insan nasıl bu kadar rezil bir kar- kız kardeşi olur? Olur. Oluyor yani. Ekşi Sözlük'ten çıktık, bir de farklı bir internet sitesine geçtik.
Fark bence.
Albus Dumbledore e, bile birçok insanın tarafını görebiliyorken Harry'nin duygusal bağlarının dışında hiçbir şey görmüyoruz. Korku yok, pişmanlık yok, yıkılmışlık, vazgeçilmişlik yok. Herhangi bir konuda kendi kendini güçsüz hissedip geri basmak yok. Anne babası ölmüş, yıllarca manyak bir ailenin yanında resmen e, istismar edilerek yaşamış ve bu süre zarfında kendi bok gibi ezik hissedilmiş. Tek bir gün bile yokken bir anda çocuğu cadı ve büyücülük okuluna davet ediliyor. O yaşta çocuğun verdiği tepki ise aa işte bilmem bir şey bilmem işte dan fazlası değil. Ailesinin katlini öğreniyor ve üstüne Voldemort'un gücü, efsanesini ve amacını anlatıyorlar. O yaştaki çocuğun bu e, bir çocuğun üzüntü, nefret ve korku kombasıyla mide kasılması yaşaması gerekirken sanki okula sağlık görevlisi aşıcılar gelmiş gibi bir tedirginlik, tedirginlik yaşayıp akabinde getirilen, getirilen o burunsuz <laughs> getirin o burunsuzu bana diyor. Modunu açıyor. Bizimkisi. Bu sırada gece e, görsen yolunu değiştireceğin hocasının okul koridorlarında pedofili ve sadı, sadist bir manyak gibi attığı bakışlarla vermeyi burada şeyden başlıyor. Snape'ten bahsediyor. Çok uzun bu. Gerçekten uzun. Her neyse, bunları kenara bırakalım. Tamam, yaşadıkları kolay şeyler değil. Eğer insan psikolojisinden yola çıkacaksak ama o zaman da biraz daha normal tepkiler ve insansı bir kırgınlık bekliyor insan karakterden. Sanırım Harry'nin de e, Harry'nin de Aldığı en büyük darbeler Sirius Black ve Dumbledore'un ölümlerinden biriydi. Yalan yok, ikisi de çok büyük olaylardı ve özellikle Sirius'un bayağı yamulur gibi oldu. Gerçekten e, Sirius'a bayağı üzüldü Harry. Hatta onun için de pek şaşırmadım.
Sahneye koyabilir.
Zira aptalca tehlikelerin içerisine atmaları zaten sinir bozucu derecede fazlaydı. Yani özetle Harry Potter serisi Harry Potter'a rağmen çok güzel bir seriydi benim için demiş. Ee, gerçekten yani yazılan şeyler bazıları doğru, bazıları yanlış diyebilirim. Hani gerçekten bazı şeyler e, normal karşılanıyor. Bazı şeyler doğru, bazı şeyler yanlış. Ee, hani baktığımızda gerçekten ba- e, dediğim gibi bazı şeyler doğru, bazı şeyler yanlış. Ee, ama sizler de bu söylediklerimi doğru olanları filmi izleyerek ya da kitaplarını okuyarak anlayabilirsiniz benim ne demek istediğimi. Ne de ya da gerçekten hani şeyler var ya, film sınıflandırma yapmış. Gryffindor, Hufflepuff, e, Slytherin, işte Ravenclaw gibi sınıflandırmalar yapmış. İşte bölümler yapmış. İşte bizim okulda olduğu gibi hani müzik ve resim gibi atıyorum. Müzik ve resim gibi benzetme yapabiliriz. Bu arada şeyden bahsetmek gerekecek olursa Fantastik Canavarların üçüncü bölümü çıkıyor. Ve o da şu an çok heyecanlıyım bunun için. Fantastik Canavarlardan Dumbledore Sırları filmi geliyor. Gerçekten beklediğim film Nisan'ın on biri ya da on beşi mi? on beşi ya da on biri olması lazım. Şu an ekranda zaten çıkmıştır. O şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, büyüyle kalın, sihirle kalın, Harry ile kalın. Zor.